Selamünaleyküm arkadaşlar. Hep gömü gömü olacak ya, bir sefer de mahzen bulalım. Arkadaşlar Türk İş Sendika Başkanı Ömer. Neydi abi?
Ömer abi, Ömer Çağrıcı Başkan.
Ömer Çağrıcı Başkan. Ee, Dikmen'de, Dikmen Öveçler'de terasta kendisinin Türk İş Sendikası'nın terasında beslediği kendi öz kuşları.
Onun terasta beslediği kuşları.
Ömer Başkanımızın, Türk İş Sendika Başkanı. Kuşlar biraz çoğalmış, biraz da ilgilenemiyor. Birazını verecek. Biz de alacağız, götüreceğiz. İhtiyacı olan arkadaşlara sahiplendireceğiz. Abi önce seni enden dinleyelim Ömer Başkanı.
Ömer Başkan Sakaryalı. İyi kuşçudur ama vakti yok. Çoğaldı kuşları. Ee, buradan herhalde beş altı takım sahiplendirecek. Ee, alan güle güle beslesin.
İyi kuşlar mı abi? Ben bilmiyorum şimdi.
İyi kuşlardır, güzel kuşlardır ama uçuramıyor. Yer zaten uygun değil. Vakti yok başkanın. Ee, güzel kuşlardır. Alan memnun kalır yani.
Güzel kuşlar. Ömer Başkanımızı da tanıyalım bir. Başkan nereye gitti ya? Ha burada. Başkanım merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız? Siz kısaca şöyle bir tanıyalım.
Evet, ismim Ömer Çağrıcı, Güvenlik İş Sendikası Genel Başkanıyım. Çocukluğumdan bu yana kuş besliyorum. Ankara'da burada sendika genel merkezimizde de böyle kümesimiz var. Böyle kuşlarla psikolojik terapi görüyoruz.
Terapi çok iyi.
Yani kuşlarımız, kuşlarımız bayağı bir fazlalaştı. Fazla zamanımız yok. Personellerimiz ilgileniyor ama biraz eleme yapacağız. O yüzden kuşlarımızı alacak olan arkadaşlar iyi kuşlar alırlar. Bunların çoğu damızlıktır. Denenmiş kuşlar. Burada denenmeyen hiçbir kuş yok. Ona göre alacak olan arkadaşlara hayırlı olsun.
Değil mi? Başkan nereden geldi? Bunlar aslı nesli e, bildiğin var mı? Mesela e, biraz önce söyledim, bir tane üç bin lira verdiler vermedim falan. Şu boz dumanlı erkek herhalde.
Evet, bu, evet bu kuşlar,
Onu da koyuyorsun değil mi başkanım?
onu da onu da koyuyorum. Yani burada bir Dikmen'de bizim genel merkez, burada bir atmaca derdimiz var bizim. Biz şimdi bunlara emek veriyoruz. Büyütüyoruz, uçuruyoruz. Tam kıvamına geliyor. Tam en güzel yerinde atmaca geliyor, alıyor. Ondan sonra kahroluyorsun. Biz kendimizi psikolojik terapi yapacak derken bu sefer psikolojik çöküntüye uğruyoruz.
Psikoloji bozuluyor. Bunu mu e, istediler de vermemiştim başkanım?
Yani, yani bu şöyle, benim kuşlarım genelde damızlıktır.
Biraz önce gösterdiğim bu.
İşte alacak insanlar herkes şimdi kuşun uçuşundan herkes farklı farklı yorumlar yapar. Ama ben bu kuşumu mesela sakladım. Şimdi bunun anne babaları burada. İki ayrı takımdan kırdık biz bunu. Böyle kuşlarımız var.
İşte altından çıkan yavrular iyi olur.
Oyna diyorsun. Şimdi biraz önce anlattın içeride.
Hı.
E, herhalde bir tane kuş çok güzel oynuyormuş yavru. Çok güzel haberler almış arkadaşlar. Başkanım bayağı yoğun. Yani lavaboya bile gidecek zamanım çok yok diyor. Ondan sonra bayağı şu almış, buraya atmış. Personel de var, yemine suyuna bakıyor ama diyor. Görüyorsun işte böyle kalmış. Biraz bakımsız kalmış. Hiç zamanım yok diyor. En azından rezil olmasın hayvanlar diyor. Biraz azaltacak. Biz de böyle bu takkalları makkalları. Bayağı bir kuş var. Mete Bey sağ olsun tanıştırdı başkanımızla. Şu gökler kalacak herhalde zaten herhalde. Ama çık çıkmaz.
Göklerin yavrularından veriyor.
Bir tane yavrudan. Şu kirli yavruyu da verir herhalde. Kirli yavruyu verirse tam uçma çağındamış. Biz uçur ha.
Başkan beyazlardan da var mı vereceğim mi?
Var şimdi ben şunları koyayım da personeli arayayım da ne ne değildir daha iyi anlayacağız abi.
Ne? Bir tane but gelmiş arkadaşlar. Beyaz but. Onu bile <laughs> posta. Onu onu bile aldık.
Dostlar acayip bir şey.
Onu sahiplendiririz ha, veririz birilerine. Bunlar satılmaz da.
Şimdi şimdi
İşte arkadaşlar bak, konu mevki ne olursa olsun kuşçuluk böyle bir şey değil mi?
Aynen öyle.
şimdi soracağız.
Başkanım şu bunu da verecek misin?
He?
Kirliyi.
Şimdi bakacağız abi, arayacağız şimdi. Bak şu taze yavru bunlar.
He.
Alan uçursun.
Alanı tutsun. Anası burada yumurtaya yatıyor. Bunu da alayım. Hı.
Başkanım sana iyi bir seyis lazım. İyi bir kuşçu lazım.
İşte var burada personel var. Kuşlar için özel.
Bir tane
Personelin var da zayıf personelin. Demek böyle bunlar yerde teras abi.
yerde yerde teras ya. Uçuramıyor ki.
Bakım yok abi.
Yerde kuş bakmakla şey arasında çok fark var.
Yani şimdi personel geliyor, yemini oraya doldurmuş gitmiş yemini suyunu. Böyle böyle bir olmazdı. Ortalığa baksana abi.
Şimdi arayalım, soralım şimdi.
Burada var bir tane.
Ha. Şimdi soralım onlara.
Takkalları başkan.
Takkallar benim baştamızlık. Ona yüz milyar koysan önüme vermem.
Yavrularından falan var mı?
Yavrularından dumanlardan mı koyuyor?
O, onların yavrularından yok.
Yok, hangilerini verecekse versin ya, sıkıntı değil.
Onların yavrularından yok.
İki zaten bir, iki, üç. Kaç tane var? Üç tane var takkalı. Dört tane var.
Altı takkalı var orada.
Hmm.
Uğur. Şimdi bu küçük yerde boz yavru var ya. Bu neyin yavrusuydu? He he, boz dumanlı.
Arkadaşlar burası Türk İş Sendikası.
He he, benekli olan he.
Türk, Türk İş Sendikası değil mi burası?
Ee, güvenlik iş. Güvenlik iş.
He?
Güvenlik İş.
Güvenlik ve Savunma Sanayi Sendikası.
He, iri erkek he he.
Ha, güvenlik sanayi neydi sen söyle.
Güvenlik İş, Güvenlik İş ve Savunma Sanayi Sendikası.
Ha, güvenlik Sendikası, anladım.
Özel güvenlikçilerin, özel
Özel
Onların
güvenlikçilerin
güvenlikçiler.
yavrusu.
başkanıdır.
Ha, özel güvenlikçilerin başkanıdır. Hmm.
Tamam bu bey sen söyle. Şimdi bir alayım da. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Telefon var oynuyor bizden ya. Şimdi bunu aldık. Şimdi bu şeyde bu göklerin hangileri bizim şey koyu gökler var burada.
Kızıl.
Koyun mu?
Gözler kırmızı. Başkanım bunu koyuyor mu?
He he, o iri vardı ya az önce.
Hı.
İri onun yavrusu.
Onun yavrusu, anladım.
Şimdi karşımda bir, iki, üç, dört tane açık gök var. İki tane de koyu var. Kırmızı mavi tamam. Şimdi, şimdi kırmızı mavi olanlar mı?
Başkan doldura dursun.
Arkadaşlar bugün Dikmen'de çok güzel kar yağıyor. Yaz geldi derken tekrar kış geldi. Şöyle bir manzarayı gö- göstereyim. Başkan da kuşları koya dursun. Mete Bey, bura başkana mı ait?
Yok.
Ha, ben de şu paletler şeyinse, başkanınsa şu paletleri alak diyecektim.
Ha, yok. Bura...
Kime ait ki acaba?
Herhalde yanda bir inşaat şirketi var, oranın olması lazım. Buraya da bina yapacaklardı, kaldı. Bereket ya.
Şu paletler çok iyi ya. Biliyor musun bahçeyi güzel yapardık.
Ne yapacaksın ki onunla?
Bahçeye çevirdik abi işte.
Ha.
Çok güzel olurdu.
Sorarız.
Belki buranındır ya.
Soralım abi.
Tamam. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi ben seni az sonra ararım. Kuşlar neyin nesidir diye. Tamam oldu.
Buradan var mı başkanım?
Bu yavru buraya geçmiş herhalde.
Geçsin abi, onu götürme, o ölür. O burada biraz kendine gelsin.
He?
O burada büyüsün abi.
Dursun mu diyorsun?
Ölür o çünkü, yazık günahına girmeyek yani.
Şu şey de dursun o zaman burada.
Evet.
He? Birine hediye edeceksen vereyim şunu.
Abi koy zaten o, sen bura önemli olan buradan gitsin. Yani orada veririz birine hediyene, bir sürü isteyenler var.
Aynen.
Hediye ederiz.
Ver abi.
Onu da koy. Abi bu yavruyu da koy abi.
Bu yaşar ya.
O yavruyu da koy abi sen.
Bu yaşar abi.
Heh.
Buna bak.
Onun kanadını kuyruğunu keser Bülent. Mamayla büyütür onu. Ya yaşamazsız değil. O zaten onlar satılmaz.
Yok şey değil ya.
O, o kutlar mutlar şunlar satılacaklar var, satılmayacaklar var. Biz onları çiftleriz.
Onu ayarlarım.
Ha, onları ayarlarız.
Buradan var mı şimdi?
Yok abi.
Buradan var mı? Şu yavruyu.
Hangisi?
Şu küçük yavru.
Beyaz yavru.
Boz dumanlı.
Yok. Onu daha şimdi uçuracağız onu. Ben de uçuracağım burada.
Ha, anladım başkanım.
Veririz başka.
Başkanım şu yan taraf size mi ait boşluk yer?
Yok.
Ha, orada paletler var. O al, bahçe yaparız.
Yok. Yok. Yok bize ait değil.
Tüh, size ait olsaydı.
Orada yandaki inşaat şirketi. Bunlar kalan bizim ana damızlıklar.
Ha, bura mı kaldı sadece şimdi sana?
Hı hı.
Buradan ver, vermiyorsun yani. Buradan verecek yok.
Yok ben benim anaç dişiyi de verdim. Beyazı.
Beyazı mı?
Hı.
Ona erkek verdiniz mi?
Burada var onun şeyleri.
Beyaza. Beyaza beyaz erkek verdiniz mi?
Var var.
Şimdi var abi.
Bir, iki dişi bir erkek var.
Tamam.
Şimdi, şimdi bunlar neyin nesi? Şunu bir anlayalım da ben sana tarif edeyim bakalım.
Baş... Şu beyaz yavruyu da bana hediye edin de ben uçurayım başkanım. Küçük yavru.
O ilk, ilk yavru olacak burada. Uçur, problem yok da ben de bilmiyorum.
Ama olsun, ben de bir uçur.
Şansa. Şimdi Mete abinin verdiği kuşla, kuşun yavrusuyla ben benim erkeği vurdum.
Uçuruz.
Benim erkek böyle diyorlar ya otuz metre kırk metre.
Evet.
Bu rahat elli metre yapıyor. Çok rahat yani. Onun onun kırması bu.
Onu, onu Bülent uçursun.
Ha, he, güzelmiş yavru, biliyor musun?
Uğur.
Güzel güzel.
Çok güzel yavru.
Bu buradaki bizim büyük yerdeki beyaz yavru var ya.
Ben kalede bir tane uçurdum bundan.
Ha, ha.
Evet başkanım, erkek olan bizim yavrumuzdu. Dişi olan Mete abiyle bizim dişi yavrum.
Tamam, burada bir tane tek yavru var beyazdan.
Nerede?
Ana büyük yerde, büyük yerde. Tamam, bu hangisinden?
Bizimkiyle Mete abinin dişinden çıkan.
Bizimkiyle Mete abinin dişiyle. Tamam. Tamam oğlum. Tamam, veriyorum ben onu. Uçuracaklar.
Yo, onu uçurmak için. Zaten şey değil.
Tamam.
Biz orada uçuralım çocuklar. Bülent seviyor ya beyaz da beyaz beyaz da.
Tamam, şimdi ben sana bak soruyorum şimdi.
Evet başkanım.
Şimdi bu ayna kuyruk benekli boz var.
Burada başka var mı? Bir bakalım.
Tamam, benekli boz uçurduyduk dişi olan.
Bu anası o. He, ak kuyruk olan.
Niye? on beş dakikaya doldurması lazım reklam alması için.
Abi gel beni bir dinle de sen. Şey, ben sana tarif edeyim bak. Bu onun yavrusu.
Aynen.
Şimdi buradaki bozlar var ya, bizim iri boz var ya, damızlık.
Evet.
Onu verdik. Bu öbür bozlar hep bunun yavruları mıydı?
Evet başkanım, boz dumanlı da onun yavrusuydu.
Bu boz dumanlar takım. Şimdi kaçak olan vardı. Kaçak olan hangisi?
O benekli dişi vardı başkanım.
Benekli dişi iki tane var ya.
Dışarıdan gelen. Aynen.
Şey, halkasız olan.
Ha ha gazlı olan aynen.
Al.
Bu kaçak yakalama yani arkadaşlar.
Bu halkasız.
Tamam.
Halkasız, tamam. Bu dışarıdan gelme abi, bak halkasız.
Anladım. Ha, yabancı.
Oynuyor bu.
Anladım. Yakalama arkadaşlar. Kaçak yani halkası dediğimiz yakalama kuş.
Hı.
Neyse bunlardan bunlardan ee, bir şeyler yaparız.
Şimdi burada burada bir tek yabancı o var.
Bir takım takım yaparız.
Şimdi bu koyu gökler doğudan gelenler.
Evet başkanım, doğudan gelen kırmızısı şey olan, dumanlı olan.
Tamam, dumanlı.
Öbürü benekli de doğudan gelen aynen.
Tamam.
Tek yavru dişi olması lazım.
Neyse, arkadaşlar
Tamam. Tamam, öbürleri hep bizim kuşlar.
başkanımızdan
Aynen.
Tamam.
çoğalmış biraz fazlalarını aldık.
Tamam oldu.
Getirdik ihtiyacı olan arkadaşlara hesaplı sahiplendireceğiz artık.
Tamam, hadi görüşürüz.
Güzel olacak. Burada iyi rahatladı. Şurada on on beş tane kuş kaldı. Çok güzel ama Uğur kulağını çekmesini söyleyelim başkanımıza. Burayı güzel bir temizlesin. Güzel bir şey yapsın. Burası biraz dağınık geldi bana. Hiç yakışmıyor.
Başkanımıza böyle bir kümes değil mi? Bakma, bakımımız pırıl pırıl olması lazım başkanımızın. Başkan el atsın buraya. Ara ara uğrayalım, çay kahve içelim.
Bizim kuş nerede?
Başkanımızı istişare edelim. Neyse arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanıza. Türk, Türk İş Başkanımızın, Ömer Başkanımızın kuşlarından biraz aldık. Biraz rahatladık. Çok az bir şey kuş kaldı. Kendisine iki, dört, altı, sekiz, on iki, on üç tane, on dört, on beş tane kaldı.
Biz damızlık dişi kırık kalem verdiydik.
on beş tane kaldı. Hadi Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Beyazları.